Herkese selamlar. İlk uzun yol tecrübe videoma hoş geldiniz. Şu an saat sabah 9, işe gideceğim. İşte arabayı %100'e şarj edeceğim ve İzmir Gülbahçe'den, İT'nin kampüsünden Bandırma'ya, oradan da Lüleburgaz'a doğru yola çıkacağım. Yaklaşık 700 kilometre bir yolum var. Araba ne kadar yaktı, nerelerde durdum, kaç dakika şarj ettim, tamamını paylaşacağım. Rota planım İzmir Bandırma arası ücretsiz yoldan gitmek, Bandırma'dan Çanakkale'ye kadar gidip Çanakkale'den köprü ve köprüden sonra da Malkara'ya kadar otobandan devam etmek. Tekrardan selamlar ve işten çıktım. Artık yola çıkıyoruz. Arabayı sabah şarja takmıştım. ZES'in yavaş şarj istasyonu var burada. Şöyle göstereyim. Biraz yavaş dolduruyor. 6.7 kW falan verebiliyor maksimum. %100 olur demiştim ama henüz %100 olmadı. %97 şimdi şarjdan çekeceğim ve %97 ile yola çıkış yapacağım. Şu an İT'deyim, Karaburun tarafında. İlk mola planım Akhisar'dan sonra Balıkesir'e doğru bir şarj molası veririm diye düşünüyorum. Orada kısa bir mola vereceğim, Bandırma'ya ulaşabilecek kadar. Çünkü eşimin ailesi Bandırmalı, onları bir ziyaret edeceğiz. O yüzden Bandırma'da en az bir saat falan duracağımız için ilk amacımız Bandırma'ya ulaşacak kadar şarj edip Bandırma'da fulllemek. Sonrasında da Lüleburgaz'a devam edeceğiz. Ve yola çıkıyoruz. Şarjdan çıkarttım aracı. Şu an kilometremiz 48.732. Arabayı aldığımdan beri toplam yaptığım kilometrede 6301. Yoldan ilk güncellememi yapayım. Eve geldim şimdi. İşten çıkmıştım az önce. Eşimi ve kayınpederimi alacağım. Kayınpederim bizdeydi. Ve yola çıkacağız. Bir sürüş verilerine bakalım hemen. 44.2 kilometre gelmişim. Ortalama yakıtım 13.3 kW. Klima otomatikte 23 derecede. Fan hızı bayağı yüksek üflüyor çünkü hava ciddi derecede sıcak. Yol boyu 105-110 arası geldim. Çok fazla basmadım uzun yola gideceğim için.
Niye çekiyorsun?
Evet, tekrardan merhaba. İzmir'den çıktık şimdi. Eski yoldan devam ediyoruz. Sabuncubeli'ne tırmanıyoruz. Anlık hızım 100-110 arası. Şu an anlık yakıt ortalamam 16.2 yokuş çıktığımız için. Normalde Gelenbe'de Trugo istasyonu var. Gelenbe Shell'de. Orada şarj etmeyi planlamıştım ama Tellioğlu mola yeri 182 kilometre gözüküyor şu an. Benim de kalan menzilim 2214 kilometre. O yüzden Tellioğlu'na gitmeyi düşündüm. Büyük ihtimal orada şarj edeceğim. Evet, tekrardan merhaba. Bir güncelleme yapalım. Manisa'yı geçtik. Bir karnımız acıktığı için henüz şarj ihtiyacımız yok ama bir Shell'de tost molası verdik. Hemen bir tost alıp çıkacağız. Şu ana kadar ortalama yakıtımız 12.4. Sabuncubeli'ni bayağı iyi tırmandım. 110'la tırmandım. Aynı hızlarla da indim. Yani rakım da hemen hemen aynıdır. Ortalama hızım 100-110 arası. Anlık yakıtım 12.4. Tekrardan merhaba. Şarjımız %50 kalmışken bir güncelleme yapalım. %97 şarjla çıktım iş yerinden. Şarj ettiğimden beri 146 kilometre olmuş. 142 kilometrede menzilimiz var. Yani yaklaşık 290 kilometre gidebiliyor %97 şarjla şehir dışında. Akhisar'ı geçtik. 100 kilometre kaldı şarj edeceğimiz yere. 142 kilometrede menzilimiz var. Tekrardan selamlar. Şimdi Tellioğlu'na geldik. Şöyle göstereyim. %5 pilimiz kaldı. 20 kilometrede menzilimiz kaldı. Normalde Tellioğlu'nun kilometresi 200 iken bizim menzil tahminimiz 250 idi. 30 kilometre bir sapma oldu. Onda sebep büyük ihtimal Akhisar'dan sonra çok fazla rampa çıktık. Yani rakım yükseldiğimiz için böyle oldu diyebilirim. Şimdi ineceğiz. Arabayı şarja takacağız. Watt Mobilite varmış burada. İzmir'de de sık kullandığım bir istasyon.
Şarj girişimizi açalım. Kablomuzu aldık. Burada doldurmayacağız. Telefonum arabada kaldı. Onu da alayım. Burada şarj etmemizin amacı Bandırma'ya varabilmek. Bandırma'da yemek molası da vereceğimiz için uzun duracağız. Şöyle Watt'ın uygulamasına girelim. Şarjımızı başlatalım. Bakalım. Şu ışık yeşile döndüğünde şarj başlamış oluyor. Hala beyaz yanıyor. Bahsettiğim ışık şu. Tamam, araba şarj olmaya başladı. Az önce güncelleme yapmayı unutmuşum. Yolculuğun ilk kısmının da bir özetini geçelim. Şarjdan %97 ile çektim. İş yerinde %5-6 ile buraya geldim. %90 şarjla 245 kilometre gittim. Yani %100 şarjla aşağı yukarı 25 ekleyince 270 kilometre gibi bir yol yapabiliyor Hyundai Kona Elektrik. 39 kW'lık model. Bu veriyi şehir dışı için söylüyorum. Şehir içinde 400 kilometreye yakın gidiyor. Çok yokuşlu bir şehirde yaşamıyorsanız. Bunun da bir özetini geçmek istedim. Araba 20 dakikadır şarjda. %6'dan %43'e çıktı. Daha önce de denemiştim. %10'dan %80'e tam 46-47 dakika sürüyordu olması. Şu an 43 kW'la alıyor. Yani belki istasyon o kadar verebiliyordur. Belki araba şu an o kadar alabiliyordur. Bilmiyorum ama normalde 49-50'leri gördüğüm oldu. Şöyle kendime çevireyim. Bu aracın söyleyebileceğim zaten tek olumsuz yanı şarj hızı olabilir. Pilinin küçük olması çok dezavantaj olmuyor çünkü gerçekten çok verimli olduğu için yani uzun yolda da şehir içinde de yeterince menzil elde edebiliyorsunuz. Sadece şarjı biraz daha hızlı olsaydı yani çok daha rahat olurdu uzun yollar. Şimdi 20 dakikadır buradayız. Bir tuvalet ihtiyacımızı falan giderdik.
Marketinden bir iki bir şey alıyor eşim. Ben arabaya geldim, bekliyorum. O geldiğinde çıkacağız. Şarjımız %45 oldu. Şu an %45 şarjla 132 kilometre menzil gösteriyor. Bizim 80 kilometre ihtiyacımız vardı. Bandırma'ya gideceğiz. Yani şu an yola direkt çıkabiliriz. Fazladan bir 5 dakika falan durmuş olduk burada. Bir sonraki bilgilendirmede görüşürüz. Herhalde artık Bandırma'da açarım kamerayı tekrar. Tekrardan selamlar. Saat şu an 21.45. 4'e 10 geçe gibi yola çıkmıştık. Araba bir saattir şarjda Bandırma'da. Eşimin ailesinin evine uğradık. Bir yemek yedik. Şimdi tekrar arabanın başına geldik. Bandırma'da Liman AVM'nin yanındaki Opet'in bahçesinde Lumikle'nin şarj cihazları var. Park yeri falan oldukça rahat. Arkada hemen Starbucks var. Starbucks'tan bir kahve alacağız ve yola çıkacağız. Şöyle şarj yüzdesini göstereyim. %93 oldu araba. Kahve gelene kadar sanırım %95 olur. 95 gibi yola çıkarız. Bir sonraki durağımız Gelibolu veya Gelibolu'dan bir sonraki şarj alanı olabilir. İkisinden birine gireceğiz. Henüz karar veremedik. O anki şarj durumumuza da bağlı. Büyük ihtimal Gelibolu'da durur. Lüleburgaz'a yetecek kadar şarj eder. Oradan devam ederiz. Tekrardan selamlar. Çanakkale Köprüsü'ne girerken bir güncelleme yapayım. Köprüden geçeceğiz karşı tarafa. İstikamet Lüleburgaz. Videonun başında da bahsettiğim gibi. Malkara'ya kadar otobandan gitmeyi düşünüyorum. Sonrasında Tekirdağ, Muratlı ve Lüleburgaz yapacağım. Bandırma'dan çıktığımızdan beri 136 kilometre olmuş. %94 şarjla çıkmıştık. Şu an %52 şarjımız var. Yani %42 şarjla 137 kilometre yol geldik. Daha fazla yakacağını düşünüyordum. Oldukça az yaktı. Ortalamam 12.7. Ortalama hızım da 100-110 civarıydı. Sanırım klima açık ama dış sıcaklık 25 dereceye düştüğü için fazla güç tüketmedi ve o yüzden arabanın yakıtı düştü. Hava karardığı için.
Normalde Gelibolu'da şarj edecektik. Ama şu an Malkara servis alanına kadar sorunsuz gidebilirim gibi duruyor. O yüzden Malkara'da takacağım şarjı. Hem arabanın şarjı azken daha hızlı doluyor. Yani %50 iken taktığınızda bir tık daha yavaş doluyor. Malkara'dan da Lüleburgaz'a gideceğiz. Toplam 3 şarj yapmış olacağız. Tekrardan merhaba. Malkara servis alanına 2-3 kilometre kaldı. En son Bandırma'da şarj etmiştik. Bandırma'dan %94 ile çıktık. Yola çıkalı 207 kilometre oldu. Toplam 210 kilometre yapmış olacağız. Şu an şarjımız %15. 14 kalsa desek %80 ile 210 kilometre gelmiş oluyoruz. Lüleburgaz'a yetecek kadar şarj etmemiz yeter. Yani tahmini bir 25 dakika falan durup yola devam edeceğiz. Bir sonraki durağımız da Lüleburgaz olacak. Malkara servis istasyonunda da Watt Mobilite varmış. İzmir'de de çok sık kullandığım bir firma. Ona yanaşalım. Fiyatları da ZES'e göre daha uygun. Ve aracı şarja takalım. Lüleburgaz'a girdik. Saat 2.30. 4'e 10 geçe evin oradan çıkmıştık. 10 saat 20 dakika sürdü. İzmir, Bandırma, Bandırma, Lüleburgaz. Toplam kilometreyi hesaplayıp yazarım. Kayıtlar var. En son Malkara dinlenme alanında şarj ettik. Yani yarına da kalsın diye biraz fazla durduk. Normalde 20 dakika falan durmak yetecekti. 40 dakika durdum. %15'ten %80'e şarj ettik. Şu an %40 şarjımız kaldı. 118 kilometrede menzilimiz var. Pazar gün döneceğiz. Dönene kadar yeterli şarjımız var şehir içinde gezmek için. Malkara'dan beri yakıt ortalamam 14.3. Sonlara doğru biraz bastım, hem uykum geldi hem de yollar bayağı boştu Trakya'da. Özellikle büyük karıştırandan sonra. Tekirdağ üzerinden geldim.
Selamlar, bir sonraki günden merhaba. Kapanışı yapmak için arabaya geldim. Ne kadar yol yapmışız ve ne tüketmişiz, kısaca onu özetlemek istiyorum. Şu an araç 49.403 kilometrede. Ama Lüleburgaz içinde de biraz gezdik. Geçmiş tüketimleri de arabanın içindeki menüden görebiliyorsunuz. O menüye nasıl gidiliyor onu da göstereyim hemen. Ana ekran. Şuradan EV'ye tıklıyorsunuz. Aracın üzerine tıkladığınızda batarya durumu, enerji tüketimi, anlık ne tüketiyor şu an arabanın içindeyim ve klima açık ve enerji tüketim geçmişi kısımları var. Şöyle göstereyim. Bu benim işten çıktığım saat, 44 kilometre eve geldim. Oradan 52 kilometre Manisa'ya gittim. Manisa'da bir tost aldık Shell'den. Videoda görmüşsünüzdür. Oradan 148 kilometre Tellioğlu'na gittim ve ilk şarja taktım. Tellioğlu'ndan 81 kilometre Bandırma'ya gittim. Bandırma'dan 210 kilometre Malkara'ya geldim. Malkara'dan da 113 kilometre Lüleburgaz'a geldim. Bunların hepsini topladığımızda dün 650 kilometre yol yapmış olduk. Ve ortalama tüketimleri de şu şekilde görebilirsiniz. İş yerinden eve 13.4, evden Manisa'ya 12.4, Manisa'dan Balıkesir'e 14.7. En yüksek tüketimimiz o. Akhisar'dan sonra ciddi derecede rampa tırmandık. Balıkesir'den Bandırma'ya basmamıza rağmen 13, çünkü iniş ağırlıklıydı genel olarak. Rakım olarak daha aşağıda Bandırma Tellioğlu'na göre. Bandırma'dan Malkara'ya 14.2. Bandırma'dan Malkara'ya da hız sabitleyici 110'a kurarak 110 sabit geldim. Malkara'dan Lüleburgaz'a da 14.1. Şöyle bir göstereyim. Bir sonraki Kona Elektrik uzun yol veya deneyim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.